Her kanserde olduğu gibi meme kanserinde de
Dünyada her 7 kadından birisinin meme kanserine yakalandığını belirten uzmanlar erken teşhisin önemine değiniyor.
herhangi bir şüphe anında doktoruna veya KETEM'e başvurmalıdırlar. Eğer
Yakalandığı kanseri azmiyle yenen bankacı Özlem Önal Erkurt, bu süreçte yaşadığı anılarını hikayeleştirip kısa filmini çekerek hastalık benim değilmiş gibi davrandım ve işe yaradı dedi.
1 Ekim, 31 Ekim kanser ayı, meme kanseri farkındalık ayı. Bu nedenle sizlere ufak da olsa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanser hastalığına yakalanmış ve çok şükür hamdolsun atlatmış biri olarak hiç de hani azımsanmayacak derecede çok olduğunu söylemek istiyorum. Şu an her 7 kadından bir tanesi maalesef meme kanserine yakalanıyor. Meme kanserini aslında biz kendimiz fark edebiliriz elimizle rutin kontrollerimizi yaparak ama biz vücudumuzdaki herhangi bir değişiklikte doktora gitmeyi nedense erteliyoruz ya da gitmiyoruz. Benim sizlere tavsiyem rutin kontrollerinizi yapın. Vücudunuzda herhangi bir değişiklik olduğu zaman bunu siz en iyi bilirsiniz. Çünkü ben kendi teşhisimi kendim koydum. Hani söylediğim yerden alınan biyopsi sonucunda ortaya çıkmıştı. Ne kadar erken farkına varılırsa ve tedaviye başlanırsa bir an önce sağlıklarına kavuşurlar. Erken teşhis hayat kurtarıyor biliyorsunuz. Bununla ilgili KETEM var. KETEM'e gidip gerekli tahlilleri yapabilirler. Ya da bulundukları yerde KETEM yoksa en yakın hastaneye giderek meme ultrasonu, mamografi, ultrason herhangi bir şey çekerek ya da kontrollerini olarak erkenden hastalık varsa eğer tespit etmiş olurlar. Ben hastalığım süresince başıma gelenleri yazmaya çalıştım. İnsanlar belki okuyunca kendilerinden bir şeyler bulurlar ve onlara faydalı olabilirim diye düşündüm. İlk hikayem ameliyatın hemen ertesi gününde yazdığım Senin Değilmiş Gibi Davrandı. Bu hikayede aslında hastalığı sahiplenmediğimi anlatmak istemiştim. Nasıl? Çocuklarla daha öncesinde gittiğim bir gezmede çocuklarımın çok yaramaz olmasından dolayı rahat oturamamış ve bana gittiğim yerdeki arkadaşımın teyzesi boş ver hani ilgilenme senin değillermiş gibi davran demişti. Ben nasıl yapacağım ki falan diye gülmüştüm. Hastalıkta da hikayeme senin değilmiş gibi davran ismini vererek aslında bu hastalığı sahiplenmediğimi, benim değil gidecek, nasıl geldiyse öyle de gidecek diye kendi kendime bir düşünce yaptım ve gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. İnsanlara faydalı olabilmek için işte sürekli elimden geldiğince yazmaya çalıştım. O kadar çok sorulardan sıkılmıştım ki meraklı insanlardan. Bir sabah kalktım böyle beynimde sürekli onların soruları, sadece yarım saatte yazdığım bir hikaye, Kiraz Çiçeği hikayesi. Sonrasında bu hikayeye kısa film çektim. Bu da hasta insanlara sorulmaması gereken sorularla ilgiliydi. İnsanlar farkında olmadan hani sizi düşünmüş oluyorlar belki. Ama işte kaçıncı evre, yok doktor aldı mı, yok şöyle oldu mu, yok ama onlar karşıdakini üzer mi falan diye hiç düşünmüyorlardı.
Ben de bunu film olarak yaptım. Çünkü ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem o kadar iyi olacaktı. Hatta bununla ilgili çok olumlu geri dönüşler aldım. Film ulusal basında ve yerel basında yer aldı. Gazetelerde çıktı.
Dünyada her yıl Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak kutlanıyor.